3 aylık, 14 aylık dana eti 325, 20, 30 arasında geliyor.
Dana. Evet.
Bu yemi verelden yani. Sizin Bora zeytin küspesini kullandıktan sonra kilo veriyor.
Evet. Morova zeytin küspesini kullandıktan sonra. Evet. Evet.
Danaların aynı arkadaşın dediği gibi de tüyleri parlak duruyor.
Evet.
Yani gelişmesi güzel oluyor. Şimdi Allah şükür bir hastalık yok.
Gelişmesi güzel. Çok güzel.
Tırnakta, ineklerde herhangi bir memelerde bir öyle hastalığı yok şükür olsun.
Evet. Çok şükür.
Yani bu ben zannediyorum bu yem yedirince kadar.
Olmuş.
Bu yem yedirdikten sonra yani bu olay oluyor yani.
Evet. Sen sonra. Evet.
Şükür olsun Allah öyle bir şey görmedim.
Evet.
Yalnız memnunuz ama.
Besi danalarında çok memnunsun.
Memnunum. Ondan da memnunum.
Etleri sıkı yapıyor. Tüyleri parlak yapıyor.
Yani öyle bir herhangi bir işimiz yok şükür olsun.
Evet. Evet.
Güzel yani. Güzel yem yani.
Çok güzel.
Memnunuz yani. Ahmet dedim oğlum alma demek istedim ya. Baba yararlı çok güzel dedi. Süt.
Ha, esas olan bakıyor yani sizin.
Dedim ya canım benim oğlan bakıyor zaten tek amanet var.
Evet, evet, evet. Evet.
Baba yaraşlı dedi. Ben devamlı yedireceğim dedi.
Yarayışlı. Güzel.
Vallahi sen bilirsin o bakan sensin dedim.
Evet.
Güzel farkını görüyorsun dedim. Zeytin küspesinden dedim yedir. Yedireceğim dedi. Ama ben memnunum, ben memnunum.